Merhaba arkadaşlar, ben Sarp. Bugün yine sizlerle beraber e, bir şey deneyeceğiz. Ekşi yüz aldım da bunu ters açmışım. Ekşi yüz orada ters görünecek. Ama ekşi yüz aldım işte. Şimdi buradan Tutti Frutti olan biraz ekşi. Yani zaten ekşi olduğundan belli. Ekşi tadından belli. İsterseniz tadına bakalım birlikte. Şöyle bir şey. Yani ama bunun hiç ekşi olmadığını düşünüyorsunuz değil mi? Bakın şimdi görün. Harbiden çok ekşi bu arada. Ah. Tamam. Ama bunu yedikten sonra da şey oluyor. Başka ne yedim? Ya ben kolalı olan çok merak ediyorum. Portakal. Ha, ben kolalı olanı çok merak ediyorum ya. Hiç yemedim kolalı olanı. Evet, kola. Ama Tutti Frutti çok güzel ya. Bu Tutti Frutti. Hemen oraya bıraktım. Vallahi ama Tutti Frutti olan muzlu şey gibi. Sakız gibi. Sakızlar oluyor ya. Yani bilirsiniz. Kolalı olan da yani ilk başta acı geliyormuş. Yani acı nasıl oluyor bilmiyorum. Oha ama ya. Bu çok daha ekşi görünüyor. Hadi üç, iki, bir. <gasps> Yemin billahi çok ekşi. Aa, şimdi düzelmeye başladı. Evet, kola. Kola da bu. Vallahi kola tadı geliyor ha. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Sizden tek isteğim abone olmanız.
Bak, abone olun. Abone olun. Yorum atın. Ve like atın. Hadi bay bay. Yani, bence öneririm yani. Özellikle kolalı olanını. Çok güzel. Bence denemelisiniz. Hadi görüşürüz.